Herkese merhabalar arkadaşlar. Emir Team kanalına videomuza hoş geldiniz. Depremle dalga geçen, enkazla dalga geçen şerefsizler bitmek bilmiyor adeta arkadaşlar. Bir iki kişi daha türedi. O iki videoyu şimdi sizlere göstereceğim. Onların da bir iki saat tutuklanış haberini görürüz zaten arkadaşlar. Bu şerefsizler bitmek bilmiyor. Şimdi o iki videoyu sizlere izleteceğim arkadaşlar. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Haydi şimdi detaylara geçelim. İlk videoyu buraya koydum arkadaşlar. Şerefsizi buraya koydum. İzleyelim.
Babam enkaz altında. Allah rahmet eylesin. <laughs> Yani çok eee, çok üzgünüz. Allah rahmet eylesin Tajdin'e. Ondan geriye kalan tek şey, eğer yakışıklı bir seksen uzun boylu çocuklar varsa bana yardıma gelebilirler mi araba sürmek için?
Dermişem. Aa, çok seviniyorum. Kahramanmaraş yıkıldı. Adana yıkıldı. Antep yıkıldı. Milyon kişi öldü. Belki buradaki açan, yayın açan ipneler de gebermiştir. Rabbim! Çok adını güzel vuruyorsun be. Vur. Yıktın mı? Yıkıyorsun yani. Öpüyorum. Allah senden razı olsun. Ya.
Evet arkadaşlar, o iki şerefsizi dinlediniz. Bunlar bitmek bilmeyecek. Anlaşılan bunların derdi prim de var diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü bir kişi de ilk başta birisi başladı Discord'dan etti. Sonra sosyal medyada, TikTok'ta canlı yayın attı. Başka insanlar dalga geçmeye başladı. Bunlar türedikçe türüyor ama hepsinin tutuklanışını göreceğiz. Bu videoyu her yerde paylaşmayı unutmayın lütfen ama arkadaşlar. Bu videoyu her yerde paylaşın ki herkes görsün bu videoyu, emniyet görsün çabuk çabuk bir şekilde ve bunlar tutuklansın. Bunun gibi şerefsizler hepsi tutuklansın arkadaşlar. Dediğim gibi bu videoyu her yerde paylaşmayı unutmayın. Bizler son dakika haberleri, yeni gelişmeler yaşandıkça paylaşmayı devam edeceğiz arkadaşlar. Bu gibi şerefsizlerin tutuklanışını da görmeye devam edeceğiz. Bunların hepsi neyse arkadaşlar, küfür edeceğim ama olmayacak. Burada yani YouTube platformunda küfür edemiyoruz yani arkadaşlar bazı sebeplerden dolayı. Neyse arkadaşlar, öyle bunlara sizler küfür edin yorumlarda. Yeni gelişmeler yaşandıkça paylaşacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Videolarımız direkt önünüze çıksın.